23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin temsil yeridir.
Türk milleti bugün egemenliğini ilan etmiştir.
Bağımsızlığımızı tüm dünyaya haykırdığımız gündür bugün.
Atatürk bugünü 1924 yılında bayram olarak ilan etti.
Atatürk 23 Nisan'ı 1929'da çocuklara armağan etti.
Çocuklara bayram hediye eden tek ülkeyiz.
Çocuklar milletimizin geleceğidir. Bizler bugünün küçükleri, yarının büyükleriyiz.
Cumhuriyetin sahibi de bekçileri de biziz.
Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında sönmez bir ateş yandı.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü.
Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Tüm milyonlar tek bir kalp, tek bir vücut. Hepimizde aynı hamle, aynı güvenli umut.
Dünyanın tüm çocukları yurdumuza koşuyor.
Türkiye çocuklarla, kalpler sevgiyle dolsun.
Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan. Bugün bana atamdan en büyük armağan.
Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında bulunan tüm kahramanlarımızı şükranla anıyoruz.
Aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize rahmet diliyoruz.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Parlamenter demokrasimiz ve cumhuriyetimiz daim olsun.
Ulusal egemenliğimizin 100. yılında.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Söz verdiğimiz gibi fikri hür, vicdanı hür ve irfanı hür nesiller yetiştirmek için buradayız.